Bak Haris, o çok yalan söylüyor. <laughs> Çok uzun zamandır sana büyük bir tiyatro oynuyor.
Bunu nasıl söylersin?
Çünkü onun bütün planlarından haberim var.
Seni çok seviyorum Haris. Ben seni çok seviyorum. Haris!
Ayşe tesettüre girdiğinden beri ne ben onunla göz göze geldim ne de Ayşe bana yüzünü gösterdi. Ben onun için namahremim.
Hayata geri dön artık Ayşe. Bu dünyada sensiz yaşamak ateşlerin üstünde yürümeye benziyor. Artık seni bu halde görmeye dayanamıyorum Ayşe.
Senindir Sol Yanım final bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.